Özgürüz Radyo'dan merhaba sevgili izleyiciler ve tabii ki dinleyiciler. Yeni bir bilanço programıyla sizlerleyiz. Genel yayın yönetmenimiz Can Dündar birlikte, bizlerle birlikte. Sevgili Can Dündar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Altan, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Tabii şimdi geçtiğimiz hafta bir izleyicimizin ve dinleyicimizin aynı zamanda eleştirisi vardı. Ee, karşınızda Can Dündar var. Sadece hocam demek e, yeterli olmuyor demişti. Biz de artık e, tabii insanın hocasına gerçekten de ismiyle hitap etmesi çok zor ama e, tabii ki izleyicilerden, dinleyicilerden gelen eleştiriler de bizler için önemli.
Yo, rica ederim. <laughs> Rahat ol.
E, sizin de müsaadenizle sevgili Can Dündar diye hitap edeceğim.
Estağfurullah, öyle, öyle olması lazım. Tabii, öyle olması lazım.
E, şimdi hocam e, gündem yoğun. E, sabaha yine e, farklı uyandık. Beklemediğimiz, e, daha doğrusu alıştığımız ama bu derecede beklemediğimiz, uzun süredir bu derecede olmayan bir operasyon gerçekleştirildi. H D P'ye yönelik e, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yedi ilde yürütülen soruşturma kapsamında bir operasyon. seksen iki isim gözaltında. E, gerekçe Kobani eylemleri. iki bin on dörtten kalma bir dosya. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da yaptığı açıklamada zaten olayın iki bin on dörtten kalan bir soruşturma olduğunu belirtiyor. Sırrı Süreyya Önder, Ayhan Bilgen, H D P milletvekilleri, eski milletvekilleri, eski temsilcileri, M Y K üyeleri, birçok H D P'li gözaltında. Edindiğimiz bilgiye göre yirmiden fazla gözaltı var ancak gözaltı listesinde seksen iki kişinin olduğu belirtiliyor. Ancak daha fazla gözaltına alınan kim olacak bunu bilmiyoruz. Dosya üzerinde avukatlarla yaptığım görüşmeden edindiğim bilgiye göre bir gizlilik kararı var. Ee, tabii saat on bir otuzda H D P eş Genel Başkanı Mithat Sancar da bir açıklama yaptı ee, ve e, muhalefete seslendi. Öncelikle de Davutoğlu'na seslendi. Bildiklerinizi anlatmanın zamanıdır dedi. E, şimdi iktidara karşı sesini yükseltiyorsa bildiklerini anlatsın dedi. E, operasyonu bir darbe ve soykırım olarak nitelendirdi. H D P'ye dönük bu konuya, Kobani olaylarına ilişkin e, geçmişte de soruşturmalar olduğunu belirtti ve bu soruşturmalardan e, hiçbir şey çıkmadığını, delil elde edilemediğini belirtti. H D P'nin verdiği soru önergelerini, araştırma önergelerini hatırlattı. Ayhan Bilgen hakkında Anayasa Mahkemesi'nin yine Kobani olayları konusunda verdiği hak ihlali konusunu hatırlattı. Tabii bunlar hukuki hatırlatmalar. Mithat Sancar bir hukukçu ve aynı zamanda bir e, eş genel başkan olduğu için hukuk çerçevesinde, siyaset çerçevesinde konuşuyor ama şunu sormak istiyorum. E, nereden çıktı size göre bu operasyon hocam?
Bence bir karar var, e, hükümet tarafından verilmiş. Yani en genelini söyleyeyim, e, biraz endişelendiğimi itiraf edeyim. Çünkü hükümet anladığım kadarıyla hukukla olan belki çok ince kalmış bir bağını dahi kesip attı gibi görünüyor son dönemde. Özellikle bugünkü operasyon bunun açık göstergesi ama yani bir dizi olay, özellikle bu bir mahkeme heyetinin Sezgin Tanrıkulu'nun bahsettiği şekilde bir infaz timi gibi mahkeme mahkeme dönüşerek, dolaşarak şey kararlar vermesi, hukuksuz kararlar vermesi, ardından Cumhurbaşkanı'nın savcıyı e, düğün sonrası kabul etmesi ve o savcının şimdi H D P için operasyon başlatması, bunlar iktidarın artık e, hukukla olan bütün bağını kesme niyetinin göstergeleri gibi geliyor bana. Üstüne bir de İçişleri Bakanı'nın Anayasa Mahkemesi Başkanı ile girdiği polemiğe eklediğimiz zaman e, burada bir polis devletine gidiş alameti görüyorum ben. E, ve açıkçası yani biraz siyaset bilimine bakınca, biraz siyasi koşulları göz önüne alınca e, bütün H D P'yi, son operasyonu vesaireyi boş verelim. E, çok sıkışmış, köşeye sıkışmış bir iktidar var. E, ekonomik olarak e, korona yönetiminde, ülkenin yönetiminde, e, kendi iç dinamiklerinde, muhalefetle ilişkilerinde tamamen e, bocalayan, köşeye sıkışmış bir iktidarın ne yaparız diye düşünerek verdiği refleks karar saldıralım. Yani benim anladığım şu, durursak düşeriz. Onun için baskıya tam gaz devam. Yani alınan karar bu iktidarda.
Evet, e, çok dikkat çekici operasyon, yani her yanıyla dikkat çekici bir operasyon. E, altı yıllık bir soruşturmadan bahsediyoruz. Şimdi bu soruşturma kapsamında, evet.
Hiç onun önemi yok. Yani aslında biz hep teknik şeyleri tartışıyoruz ama Altan, yani e, bu on yıl önce de olabilir, yirmi yıl önce de olabilir.
Tabii ki.
Yani artık bizim işin hukuki detayına ben de izledim e, H D P Genel Başkanı'nın e, şeyini ama artık işin hukuki boyutunu tartışmanın hiçbir yararı olmadığını görmesi lazım Türkiye'nin ekonomi şeylerin, e, adaletle ilgilenenlerin, hukukçuların.
Evet.
E, bunun artık hukukla, hukukla ilgisi yok. Yani burada bir siyasi büyük kavganın eşiğindeyiz. Ve Türkiye bir polis devletine dönüşecek mi? Bunun kararını vermek üzereyiz. Ve polis şefi, polisin şefi açıkça e, Anayasa Mahkemesi'ni eğer hedef gösteriyorsa, Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı e, doğrudan FETÖ'cülükle suçlayabiliyorsa, burada artık e, altı yıl önce miydi, yedi yıl önce miydi, yirmi kişi mi alındı, elli kişi, bunların hiçbir önemi kalmadı artık. Yani bundan sonra biz bir polis devleti tarafından mı yönetileceğiz? Bunun kararı verilmek üzere Türkiye'de.
Evet, e, zaten dikkat çekici yanı da o, e, güzel ve kullanışlı bir e, soruşturma aynı zamanda. Selahattin Demirtaş hakkında A İ M tahliye kararı verdiğinde infaz yasası değiştirilip de e, Demirtaş hakkında kesinleşmiş dört yıl sekiz aylık cezanın da artık dolmaya doğru e, yaklaştığını görünce e, gündeme gelen, Figen Yüksekdağ hakkında tekrar gündeme gelen, e, kullanılabilen bir soruşturma ve bu da e, şimdi Mithat Sancar'ın işaret ettiği noktayı sormak için bunu söylüyorum. Yargı bir sopa haline geldi ve uzun süredir de bu halde değerlendirmesi de yaptı Mithat Sancar. Şimdi burada tanıdık bir isim var soruşturmanın başında tabii ki. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı var. Ee, Yargıyla siyaset ilişkisini biraz buradan kuracak olursak, e, bir fotoğraf, fotoğraf ardından bu operasyon, e, bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor?
E, çok açık. Yani emir komuta zinciri içinde açılan soruşturmalar, açılan davalar, verilen kararlar bunlar. Yani Erdoğan emreder, savcılar dava açar, yargıçlar mahkum eder. Artık bu formülü e, görüyoruz çok net. Yani burada artık önemli olan e, o savcıyla, yargıçla uğraşmanın hiçbir anlamı kalmadı bence. Yani birer piyon, piyon hepsi. Maalesef. Yani bunu artık görmemiz lazım. Dolayısıyla piyonla uğraşmanın anlamı yok. Yani burada e, bir şah var ve o şah e, tüm masayı devirene kadar devam edecek. Biz buna izin verecek miyiz? Yani burada önemli kritik soru bu. Bugün H D P açısından önemli olan e, mesela C H P'nin tavrı. Yani eğer C H P bugün bu olup bitene göz yumarsa çok açıktır ki o piyonlar yarın kendi kapısına dayanacak. E, herkes için geçerli bu. Yani şu anda bu, bu gidişata tepki vermeyen e, herkes yarın o polisi kapısında bulacağından emin olmalı. O yüzden yani bütün hesabın buna göre yapılması lazım. Yani Mithat Sancar'ın söylediği şu doğru. Yani bir antifaşist cephe eğer bunu bunun karşısında durmazsa, bir barikat oluşturmazsa e, bu herkesin kapısına dayanacak bir gidişat.
Tam bu noktada İlhan Cihaner'in bir çağrısı vardı hocam, onu sormak istiyorum. Meral Akşener'e, Davutoğlu'na, Kılıçdaroğlu'na hadi hep beraber H D P'yi ziyaret edelim ve e, oradan bir mesaj verelim açıklaması yaptı. Bu bağlamda muhalefet nasıl bir tavır almalı ve burada bir parantez açarak ayrıca Davutoğlu'nu sormak istiyorum. Çünkü iki bin on dörtte kendisi hükümetin başındaydı, hükümetteydi. E, tam da bu noktada Davutoğlu ne yapmalı, nasıl bir tavır almalı, e, Mithat Sancar'ın çağrısına nasıl yanıt vermeli size göre?
Yani tabii ki e, büyük bir dayanışma ihtiyacı olduğu kesin. Yani burada ortak paydayı artık e, H D P üzerinden kurmamak lazım. Yani onu kurduğumuz zaman e, büyük bir dağınıklık gözleniyor. Herkesin H D P'ye ilişkin özellikle muhalefetteki diğer partilerin soru işaretleri var. O yüzden yani demokratik bir Türkiye olacak mı olmayacak mı? Hukuk devleti olacak mı olmayacak mı? Basın özgürlüğü olacak mı olmayacak mı? Bunların kararı. O yüzden H D P burada evet hedef ama hedeflerden biri. Yani o yüzden temel ilkeler etrafında muhalefet bir araya gelebilirse burada e, en azından merkez sağdaki ya da merkez soldaki H D P antipatisinde aşmış oluruz diye düşünüyorum. Ama şu anda onların H D P'ye ilişkin e, ön yargılarının, görüşlerinin bir önemi kalmaması lazım artık. Yani bu artık Türkiye'nin demokrasisinin varoluş mücadelesi. Burada e, eğer hala ama H D P'de şöyle yapmıştı noktasında savunurlarsa buradan bir yere yürüyemeyiz. Bir de Altan, işin özünü kaybetmemek lazım. Kobani nedir? Kobani IŞİD'e karşı verilen bir mücadeledir. Yani bunu, bunun altını çizmek lazım. Yani bugün hep işte Kobani ile ilgili Mer- Merkez Karar Yönetim Kurulu'nun açıklaması falan deniyor. Yani bunlar da ayrıntılarda bizi kaybettiriyor. Orada karanlığa karşı, gericiliğe karşı verilen bir mücadele var.
Bunu göz önünde bulundurmak lazım ve burada biz elbette karanlık güçlere karşı tavır alacağız. Elbette IŞİD'e karşı savaşacağız. Dünyanın her yerinde, her medeni ülke IŞİD'e karşı savaşıyor ve IŞİD'in yüz yılın belalarından biri olduğunu herkes biliyor, görüyor. Burada da hükümetin IŞİD'den yana mı, onunla mücadele edenlerden yana mı olduğunun soru işaretiyle karşı karşıyayız. Biz IŞİD'e karşı onlarla mücadele edenlerin yanında olmak zorundayız, safında olmak zorundayız. Yani dolayısıyla bu insanların sabah ters kelepçeyle götürülmesinin temel nedeni, arkasında yatan büyük aslında mücadele, IŞİD'e karşı verilen mücadele. Peki nedir Allah aşkına bu iktidardaki bu, bu radikal İslam sempatisi, bu aşkı, bitmek bilmeyen aşk? Yani tarikatlarda bu çıkıyor karşına, komşulara karşı silahlanmada bu çıkıyor karşına, H D P'ye karşı operasyonda bu çıkıyor karşına. Ee, yakalanan IŞİD yöneticilerinin hemen serbest bırakılmasında bu çıkıyor karşına. Ee, yakalanan tırlarda bu çıkıyor karşına. Yani bu, bu, bu sempati bitmedikçe bu mücadele de bitmeyecek elbette. Yani biz de bu ülkeyi, bu dünyayı o karanlığa teslim etmemek için herkes elinden geleni yapacak elbette.
Evet, şimdi bugün dikkat çekici, henüz netleşmedi, ayrıntılar tabii netleşecek ama Charlie Hebdo'ya, Charlie Hebdo'nun eski bürosunun yakınlarında da bir bıçaklı saldırı gerçekleşti. E, tabii ayrıntılar henüz netleşmedi ama e, Charlie Hebdo'yu hatırlıyoruz. E, bunu bir köşeye bırakır, bırakırsak Cübbeli Ahmet'in açıklamalarını biliyoruz. E, işte İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bugün bir soruşturma başlattığını açıkladı. Cübbeli Ahmet ifadeye gitti, ifade verdi, soruşturma başlatıldı. Geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu T G R T yayınında bize gelen her bilgi değerlidir değerlendirmesini yaptı. Ee, bu Selefi derneklerin silahlanması, Selefi derneklerin varlığını sürdürüyor olması ki ben e, biraz araştırma da yaptım. E, IŞİD'le doğrudan bağlantılı olan, geçmişte de IŞİD'in faaliyetlerine katıldığı belirlenen e, bombalı saldırılarda adı geçen derneklerin isim değiştirerek ya da kapatılmış gibi görünerek faaliyetlerini devam ettirdiğini gördük. E, bu Selefilik dosyasına.
Biraz anlat istersen Altan, siz araştırdınız Erk'le zannediyorum biraz konuyu.
Evet.
Burada ben sana soru soran duruma geçeyim.
Evet, evet.
Ee, nedir yani burada Cübbeli Ahmet'in bahsettiği dernekler ne tür dernekler ve ne yapıyorlar?
Tabii henüz Cübbeli Ahmet'in ifadesine ulaşamadık ama e, şunu söylemekte fayda var. E, bir, e, Cübbeli Ahmet özellikle Adıyaman bölgesinde menzil tarikatını dışında tutarak konuşuyor tabii. E, belli başlı Selefi derneklerin, yine İstanbul'da Selefi derneklerin e, izinli silahlar edindiğini belirtiyor. Tabii ne kadarı izinli ne kadarı değil, bunu e, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. E, internetten bile alınabildiği belirtilen pompalı silahları edindiği belirtiliyor. E, Ama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir Uzi'nin yakalandığını belirtiliyor, belirtiyor geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamada. E, zaten uzun süredir Türkiye'de IŞİD'e yönelik operasyonlar söz konusuydu. E, neden operasyon yapılıyor sorusunun cevabını da yine Soylu verdi. Bir hareketlenme söz konusu dedi. Tabii açıklama, her iki açıklama dikkat çekici. Fakat Türkiye'de e, genç muvahhidler olsun, Ahsender olsun bu tarz e, dernekler uzun süredir faaliyetlerini sürdürüyorlar. Ve IŞİD bu Selefi dernekler üzerinden e, geçmişte Suriye Savaşı süresince IŞİD'in e, özellikle toprak egemenliğini sürdürdüğü, Suriye'de toprak egemenliğini sürdürdüğü dönemde e, açık bir biçimde yedi yüze yakın militan devşirmiş. Ve iki bin on altıdaki rapora göre yedi yüz militan IŞİD saflarındayken ayrıca dört yüz elliden fazla yine Türkiye nüfusuna kayıtlı insanlar da bu çatışmalarda ölmüşler. Dönüp dolaşıyoruz, Ankara katliamı, Suruç katliamı, Diyarbakır katliamı, Antep katliamı gibi bütün bu katliam dosyalarına baktığımızda bu Selefi derneklerin adı geçiyor. Bir biçimde bu derneklerde örgütlendiklerini, bu derneklerde toplantılar yaptıklarını, hatta Antep'in ara sokaklarında canlı yelek, canlı bombalar için yelekler dikildiğini ve bu tarz toplantılar yapıldığını belirtiyorlar. Bu derneklerin isimleri iddianamelerde de geçiyor. Kimi dernekler e, kendi kurultaylarını yapıp kendilerini feshediyorlar ama bugün YouTube'dan bile videolarına ulaşabiliyoruz. E, açıkça cihat çağrısı yapıyorlar, savaş farz kılındı diyorlar e, ve dikkat çeken e, paylaşımlarda bulunuyorlar. E, kimi derneklerde kanun hükmünde kararnameyle kapatılıyor. Örneğin Antep saldırısında adı geçen dernek kanun hükmünde kararnameyle kapatılmış durumda. Fakat E, tüm bu derneklerin kurucularına baktığımız zaman ya da içerisinde faaliyet yürütenlere baktığımız zaman örneğin Aytaç Polat gibi bir isim var. E, bu e, Türk Talibancısı olarak bilinen, El-Kaide'de faaliyet yürüten e, ve daha sonra IŞİD'le birlikte de faaliyet yürüten bir isim ki e, Demokratik Suriye güçlerinin elinde e, bulunan İlyas Aydın da kendisinin adını veriyor ve o da dernekler üzerinden örgütlendiklerini, faaliyetlerini yürüttüklerini belirtiyor. Evet, dernekler e, görünürde kapatılmış gibi görünüyor ama tüm faaliyetlerine devam ediyorlar. Erzak dağıtımı, e, iftar yemeği verimi ve verilmesi, kömür dağıtımı gibi faaliyetlerine devam ediyorlar. Dergi çıkarıyorlar e, ve tüm bunlar devam ederken e, bu şu anlama geliyor tabii ki bana göre IŞİD hala Türkiye'de hem dernekler üzerinden hem hücre evleri üzerinden varlığını koruyor, güçlendiriyor. E, ve burada Erk'in söylediği, Erk Acarer'in söylediği çok dikkat çekici bir nokta var. E, biz Türkiye'ye IŞİD'çiler, biz Türkiye'ye Selefizmi tohumlarını ektik diyorlardı. Anladığımız kadarıyla o tohumlar yeşermeye başlamış hocam.
Ve meyvelerini de almak üzere. O yüzden e, gerçekten uyanık olmakta büyük yarar var. E, ama Cübbeli Ahmet'in kamuoyu baskısı olmasa savcılığın çağırmaya hiç niyeti yoktu, öyle görünüyor. E, yani bu kadar aleni bir şeyde bile savcılığın ite kaka bir ifadeye çağırması e, akıl alır gibi değil.
Kesinlikle.
Yani buradaki rahatsızlıktan kaynaklanıyor. Onu çok net görebiliyoruz. Yani e, bizim çocuklar diye bakıyorlar. Yani bizim çocuklar e, ve göz yumuluyor. Bu, bunu yıllardır görüyoruz. On yıllardır görüyoruz. Ve bu, bu koruma şemsiyesi kalkmadığı sürece, bu kalkan kalkmadığı sürece elbette türüyecektir ve devam edecektir yani.
Tabii hocam, yani şimdi şunu örneği vermek istiyoruz. Henüz bir iddia düzeyinde ama Ermenistan'a, Ermenistan-Azerbaycan sınırına e, Suriye'den savaşçı gönderildiği iddiaları var. Adı geçen e, örgütte Sultan Murat Tugayları. Şimdi bu iddia doğru mu değil mi elbette ki bilmiyoruz. En azından bir iddia var, bir takım görüntüler var. Ermenistan-Azerbaycan sınırından paylaşan, paylaşılan görüntüler var. Otobüslerden, uçaklardan paylaşılan görüntüler var. Ama henüz elimizde net bir delil olmadığı için iddia diyelim, fakat Sultan Murat Tugayları'nın da Selefi bir örgüt olduğunun bir kez daha altını çizmek gerekecek. Ve gerçekten ben şuna inanıyorum.
Evet.
E, Selefizm mücadele edilirken e, ne bir siyaset, e, eğer Selefizmle mücadele edeceksek e, buna siyaset üstü bakmamız gerekir. Çünkü e, Selefizmin girdiği hiçbir toprak e, parçası, hiçbir ülke e, bugüne sağlam gelememiştir. Ne yurttaşları sağlam gelmiştir, ne hukuku sağlam gelmiştir, ne başka bir şey sağlam gelmiştir. Bu gerçekten siyaset üstü bir konu ama e, ne yazık ki siyasetin aracı olarak kullanılmaya devam ediliyor bizim gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
E, hocam ben e, bu konuda çok konuştum. Şimdi de dinlenmek adına da olsun pası size atacağım. E, Anayasa Mahkemesi ve Soylu arasındaki polemik demeyelim de e, Soylu'nun hedef alması demek belki daha doğru olacaktır. Siz de payınıza düşeni aldınız tabii bu açıklamalardan.
Evet. Evet. Biz de yorum...
E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla öncelikle İçişleri Bakanı'nın yorumlarımızı izliyor olması sevindirici. Hani hem radyomuz açısından. Ee, çünkü anında tepki verdi. Yani ben şunu yazmıştım. Türkiye bir hukuk devleti mi olacak, polis devleti mi olacak? Yani bunun kararı için bir bir tür ip çekme yarışı oynanıyor ve e, Soylu polis devletini temsil ediyor. Burada Anayasa Mahkemesi de hukuk devletini savunan taraf durumunda diye yazmıştım. Ee, buna tepki gösterdi İçişleri Bakanı. Ne polis devleti diyerek. Oysa çok açık yani bir polis devleti şu demek: hukukla kendini bağlı hissetmeyen, güvenlik devleti modelini kendine e, örnek seçen ve güvenliği koruma adına özgürlüklerden, hukuktan vazgeçilebileceğini savunan klasik yerleşik bir tezdir.
E, Soylu bunun tam ideal örneği. Yani dünyada birçok örneği var ama Türkiye'de bence e, Erdoğan'dan bile fazla e, temsil eden bir örnek. Yani bir tür Türkiye'yi sıkı yönetim rejimiyle yönetmek isteyen bir zihniyeti temsil ediyor. Burada tabii şunu bilmemiz lazım. Bu, bu tartış Erdoğan bu tartışmanın neresinde? Bunun üzerine tartışmalar var. Ee, bir teze göre Erdoğan bu, bu tartışmanın dışında ve bu Soylu'nun biraz da bir süredir sessiz kalması ve kendini unutulduğunu hissetmesinden kaynaklanan bir tür e, siyasi şovu. E, bir başka teze göre de aslında Erdoğan'ın manipülasyonu bu ve Anayasa Mahkemesi'ni çökertmeyi amaçlıyor. E, ben ikinci teze daha yakınım doğrusu. Yani e, Soylu'nun çok kendi başına böyle şey, böyle iddialı bir konuda bu kadar büyük bir savaşa girebileceğini zannetmiyorum. Erdoğan'ın da Anayasa Mahkemesi'nin en büyük e, sempatizan olduğunu söyleyemeyiz. Daha önce onun da benzer çıkışları olmuştu. Dolayısıyla hedef bir yerde son kale diyebileceğimiz, çünkü yani bütün yargı ele geçirildi ama Anayasa Mahkemesi hala arada demokratik kararlar verebiliyor. Ee, Gül'ün etkisi hala sürüyor vesaire. Amaç burayı çökertmek. Yani son şeyi dinleyince röportajı bazen insan kulaklarına inanamıyor. Yani mesela diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uyguluyorlar diyor. Siz şubesi misiniz diyor. Yani bu cehalet değilse felaket. Yani e, çünkü Anayasa Mahkemesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile elbette el ele çalışıyor. İnsan Hakları Mahkemesi ile e, uyumlu çalışması için yıllardır büyük çaba sarf ediliyor. İç hukukun bir parçası haline geldi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları. Dolayısıyla nasıl olur da biz Norveç değiliz, e, o, o elbette Türkiye'nin güvenlik sorunları onlardan farklı diye dediğin zaman hiçe sayıyorsun. Yani benim o söyleşiden anladığım e, Soylu'nun aklındaki rejim Anayasa Mahkemesi'nin olmadığı, hukukun güvenlik uğruna gözden çıkarılabildiği bir sıkı yönetim rejimi. Yani tarif ettiği şey bu. E, yaptığı operasyonlara da baktığında aslında bunu da net görüyoruz. Yani şunu söyleyeceğim çekinerek, Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın bu iddialardan sonra tutuklanması lazım. Yani ülkenin İçişleri Bakanı, ülkenin Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın Fethullah Gülen'e mensup polisler yetiştirdiğini iddia ediyorsa bu tutuklanma sebebi şu anda hepimiz biliyoruz bunu Türkiye'de.
Evet.
E, tutuklanmıyorsa e, ya gününü bekliyorlar, ya gelecek tepkileri hesaplıyorlar ya da e, bu kararı aldılar, nabız yokluyorlar. Yani ben bunu anlıyorum. Ya o günkü konuşmanın e, tek tercümesi bu olabilir. Çünkü diyor ki ne zaman kuruldu diyor, ne zaman kurulduğunu hatırlatıyor. bin dokuz yüz altmış birde kuruldu. Yani darbeden sonra, yani Menderes'in infazından sonra. Yani daha kuruluştan mahkemeyi e, mahkum etmeye çalışıyor. Peki niye kurulmuştu? Kısaca hatırlayalım. Çünkü kanundan çıkmış bir iktidar vardı. Bir tür sıkı yönetim halinde yönetiyordu ülkeyi. Muhalefet partilerini kapatıyordu. Muhalif basına saldırıyordu ve tamamen hukuku yok etmişti Demokrat Parti iktidarı. Ve evet, bir darbe oldu. Darbeyle devrildi ve ne yazık ki idamlar oldu. Ama sonra e, insanlar bir araya geldiler ve bir daha böyle hukuksuzluk yaşanmasın diye bir tür e, sübap olarak, emniyet sübabı olarak bir anayasa mahkemesi kurulması gerektiğini, uygar dünyada olduğu gibi yasaları, iktidarın sınırlarını denetlemesi gerektiğine karar verdiler. Evet, bu şimdi Soylu'nun itiraz ettiği bu. Yani o dönem Menderes'i asanların kurduğu bir mahkeme değil. Tersine Menderes'in hukuktan çıkmasının ve bir dikta rejimine yönelmesinin sonucu olarak hukuku nasıl tekrar inşa ederizin arayışı olarak Anayasa Mahkemesi kuruldu. Buna baktığımızda şimdi o dönemi hatırlatması, ya işte onun daha öncesinden ne güzeldi Anayasa Mahkemesi yokken demek istiyor. Dolayısıyla ben Anayasa Mahkemesi'ni tamamen yok etmeye dönük bir e, ve başkanını e, özgürlüğünü elinden almaya dönük bir e, operasyonun nabız yoklaması olarak yorumluyorum bunu ve Erdoğan'dan bağımsız olabileceğine de çok inanmıyorum.
Bu çok önemli bir şey aslında hocam. Ee, ama bugün e, fark ettim ki birbiriyle bağlantılı konuları konuşuyoruz aslında. Hukuku, operasyonları, Selefi dernekleri aslında tamamı birbiriyle bağlantılı ve ne kadar iç içe geçmiş şeyler e, ve e, Türkiye'nin sorunlarının ne kadar karmaşıklaştığını da gösteren bir durum sanırım.
Evet, kesinlikle, ama çareleri de hep aynı yere çıkıyor Altan, dikkat edersen. Yani bunları tek tek çözmemize imkan yok. Bizim tek tek mücadele ederek çözmemize imkan yok. Ee, dolayısıyla yani Anayasa Mahkemesi'nin de H D P'ye dair tutuklamalarında, Avusturya'da bir e, arkadaşımızın hedef haline getirilmesinin de, Türkiye'nin Ege'deki sıkışmışlığının, dünyadaki yalıtılmışlığının da aslında hepsinin de çözümü bizim bir araya gelip bu, bu despotizme artık dur dememizden kaynaklanıyor.
Evet.
Dolayısıyla çok karmaşık görünüyor evet, ama aslında bir siyah ve beyaz kadar net durum.
Hocam e, belki de bu durum tespitiyle kapatalım bugün bilanço programını diyelim. E, ben yine hocam <laughs> dedim, affınıza sığınıyorum ama zamanla düzelecektir.
Rica ederim.
E, izleyicilerimizin de affına sığınıyorum. Sevgili Can Dündar değerlendirmelerde bulundu bilanço programında. Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim Altan. İyi yayınlar olsun.
Haftaya yeni bir bilanço programıyla tekrar görüşebilmek umuduyla bu haftalık da bizden bu kadar. Sevgili Can Dündar'la gerçekleştirdik programımızı. Sürçülisan ettik ki e, affolsun diyelim. E, zamanla düzeltil- düzeltebilmek umuduyla. Hoşça kalın sevgili izleyiciler ve dinleyiciler.